Bak şu kenarını düzgün katla.
Ya Firdevs Hanım'ı hapse mi atacaklar şimdi?
Bir yanlış anlaşılma olduğu kesin. En kısa zamanda düzeleceğinden eminim. Ama ne demiştim ben sana? Hı? Soru yok, yorum yok.
Tamam, yok.
Hı.
Ne rezalet değil mi?
Şşş. Bihter Hanım duymasın. Nasıl üzülüyordu görmedin mi?
Tam da doğum gününde.
Aksilik işte.
Aksilik falan değil bu. Yani düpedüz sorumsuzluk. Bir kumarbazımız eksikti, o da oldu.
İlk defa oynamadığı belli. Ama bu kumarbaz lafı da biraz ağır kaçtı yani.
Bilemiyorum artık. Ama çok sinirleniyorum Matmazel, elimde değil. Bizim böyle şeylerle ne işimiz olur söyleyin. Firdevs Hanım yüzünden daha neler göreceğiz, nelerle tanışacağız çok merak ediyorum doğrusu.
İnşallah bu son vukuatı olur.
Kusura bakmayın, ben sizin kadar iyimser olamıyorum.
Kim bilir o da ne kadar üzgündür şimdi.
Ya babam? Babam nasıl üzüldü görmediniz mi? Buz kesti bir anda.
Gördüm. Ama sen de böyle fevri davranırsan daha da çok üzülür. Biliyorsun değil mi? O da hiç alışkın olmadığı bir durumla karşı karşıya. Çok tedirgin. Bir de senin huzursuzluğun eklenmesin üzerine lütfen. Sakinliğini koru. Babana yardımcı ol. Lütfen.
Behlül niye aramıyor? Affedersin.
Hep kafasının dikine gidiyor, hep. Yaptıklarının sonucunu düşünmüyor hiç.
Maalesef.
Ne olacak şimdi? Yarın bütün millet okuyacak rezaletini. Magazinciler uzattıkça uzatacak. Sen de ben de alacağız nasibimizi.
Dur bakalım. Avukatlar basına duyurmamak için uğraşıyorlar.
Lütfen sıkıştır, biraz baskı yap. Haber yayınlandığı anda mahvoluruz. Artık Firdevs Yöreoğlu değil o. Adnan Ziyagil'in kayınvalidesi. Bu sana, bana, holdinge, her şeye, hepimize büyük zarar verecek.
Biliyorum. Ben de bu işten en az zararla kurtulmak için çalışıyorum.
Sınırlarını çok zorluyor artık, çok.
Siz neredesiniz şimdi? Yoldasınız. Mehmet Bey orada ama değil mi? İyi. Basınla ilgili bir gelişme var mı? Daha yok. Lütfen bu konuda aşırı bir hassasiyet göstermenizi istiyorum. Yayınlanmaması için bütün imkanları zorlayın. Bilemiyorum. Bütün bağlantılarınızı kullanın. Ama ne yapıp edip bunun basında yer almasını engelleyin.
Orası öyle.
Cemile,
Efendim?
ne fısıldaşıyorsunuz bakayım?
Firdevs Hanım konuşuyoruz.
Ha bir de söylüyorsun.
Hırsını senden alır şimdi diye damarına basıyorum Katya'nın.
Ha olduğu zaman. Cemile, sakın bu konuyu eğlence malzemesi yapmayın.
Tamam.
Köşe bucak fısır fısır konuşulduğunda görmeyeceğim bir daha. Çok ayıp. Hiç yakışıyor mu?
Tavus kuşuna kumarda yakalanmak çok yakışıyor çünkü.
Bir şey mi dedin?
Yo.